Dün Federasyon Başkanı imzalı bir yazı kulübümüze ulaştı. Yazı mealen şöyle. Bir istişare toplantısı Federasyon Başkanı tertip ediyor. Ali Koç'un ve benim de katılacağım, kendisinin de katılacağı bir toplantı olarak bahsediliyor yazıda. Mektup özetle Türk futbolunun marka değerine atıfta bulunup bu derbinin ne kadar önemli olduğunu, ülkenin ve futbol ailesinin huzura ihtiyacından bahisle toplantıya katılmamı isteniyor. <laughs> Değerli Hazirun, şimdi şunu sormak gerekir. Şimdi mi yukarıda belirttiğiniz değerler aklınıza geldi? 8 aydan beri görevdesiniz. Neredeydiniz? Hiç farkında değil misiniz Türk futbolunun geldiği noktanın? Arkadaşlarımla mektubun içeriğini paylaştım. Mektuptaki iyi niyetli gözüken ifadelere rağmen endişelerimi arkadaşlarıma dile getirdim ve kullanılan ifadelere, söylenenlere şüpheyle yaklaştım. Akşam saatlerinde, dünkü maçın oynamamıza bir saat falan kala, Futbol Federasyonu bu toplantıyı duyurdu. Daha henüz bizden bir cevap almadan, katılıyor muyuz, katılmıyor muyuz şey yapmadan bu toplantıyı duyurdu. O zaman endişelerimde ne kadar haklı olduğumu anlamış oldum. Asıl amaçları başkaydı. Daha henüz cevap almadan, daha henüz cevap vermemişken ve önemli maçımıza bir saat kala kulübümüzün cevabı beklenmeden bu çağrının yapılma sebebini takdirlerinize bırakıyorum. Zerre samimi olduklarını düşünmüyorum. Eğer amaçları burada bir PR ve reklam çalışması yapmaksa bunun tarafı olmayacağımı da bilinmesini istiyorum.